Arkadaşlar bu motoru çok seviyorum. Yani Dio'dan bir farkı yok benim için. Gerçi yani biraz sonra söyleyeceğim şey Dio'da da geçerli. Yani süspansiyon abi sıfır ya. Çok güzel motor. Gerçekten yani elli beş bin liraya, elli sekiz bin liraya sıfırları var. Alınabilecek bir motor ama abi süspansiyon yapılmaz mı ya? Bu belim acıyor anasını satayım. Ya zaten Manisa'da şu anda tamam güzel önlemler alınıyor. Bakın burası bir. Bak şu cadde boyunca sayıyoruz. Bu bir. Birinci kasis. Burada ne var? Okul yok. Aynen. Bakın bu iki. Hop gidiyoruz. Caddemiz daha bitmedi. İki tane kasis geçtik gördüğünüz gibi. Tamam, burada okulumuz var. Bu arada liseyi bu okulda okudum ben arkadaşlar. Anılar. Anılar. Evet, ne demiştik? İkinci kasis geldik. Üçüncü kasis. Kasis derken bile ciğerlerim koptu ya. Hop, dördüncü kasis. Dördüncü kasis. Bu amca ne yapıyor ya? Nereden çıkmış o? Dördüncü kasis. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci kasis. Arkamda da araba maşallah çarpacaktı bana. Beş tane kasis. Yani değer mi? Niçin? Neden beş? Keşke bir tane daha yapsalar, altı olsaydı. Şöyle kıvrıla kıvrıla yılan gibi gidiyoruz arkadaşlar. Hoppa. Hop hop hop. Şöyle gölgeye geçelim bari ya. Gölge var mı lan bu? Merhabalar. beş tane kasis atlattık arkadaşlar. Allah'a çok şükür sağlamız. üç, iki, bir yeşil. Haydi bakalım. Evet, arkamdan geliyor. Aman tanrım. Bakalım ne zaman kalkacak. Aa, günaydın. Merhaba abla. Selam. Uyandırdık ya. Tüh. Tüh. Gerçekten yazık oldu. Allah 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 Allah. Oh. Yemin ediyorum. Telefonum da çalıyor. Hadi bakalım. Yaşar. Anna. Maşallah. Maşallah. Pidem mi?
Selamünaleyküm.